Zamanın birinde bir sultan iki kişiyi mahkum ediyor ve bunları da ölüme mahkum ediyor. Bunlardan birisi, mahkumlardan birisi bizim sultanın ne kadar atına düşkün olduğunu bildiği için diyor ki hemen e, sultanım diyor, ben sizin atınızı bir sene içinde uçurabilirim diyor. Fakat bunun için sizden özgürlüğümü istiyorum diyor. Tabii e, sultan bir düşünüyor ve e, hemen dünyadaki atının uçtuğunu hayal ediyor tek kişi olarak ve elbette tamam diyor, kabul ediyor. Ama o tabii bunu başaramadığı takdirde de onun başını alacağını söylüyor. Bizim mahkumun arkadaşı diyor ki ya sen ne yaptın? Baksana hiç bilmiyor musun sen bir at uçar mı? O da diyor ki bunun diyor ben de farkındayım fakat diyor önümde dört seçenek var. Birincisi sultan ölebilir, ikincisi at ölebilir, üçüncüsü ben ölebilirim, dördüncüsü ya at uçarsa? Evet, hayatta böyle bir süreçten ibaret aslında. Umutlarımızla, yaptıklarımızla, yapamadıklarımızla hayata tutunuyoruz. Bugün de sizlerle umudu konuşacağız efendim. Ve Kırım Haber Ajansı YouTube kanalında Üçgen Muhabbetlerle sizlerle birlikte olacağız. Ben Rabia Zincirkıran.
Yasemin Oğuz.
Bugünden itibaren de bu güzel programımızda farklı konularla, güncel konuları ele alarak, alarak devam edeceğiz. Umut dedik Yasemin, sen umut deyince aslında hani şu var, acaba gerçekten umut dediğimizde birbirimizi kandırıyor muyuz? Yoksa umut gerçekten bizim hayata tutunmamız için ve çabalamamız için gerekli olan bir duygu mu?
Hayat inişli çıkışlı bir süreç. Yani düz bir çizgi değil. Ve zaman zaman kendimizi umutsuzluğa düşmüş, korkuyor, çaresiz hissedebiliyoruz. Bu süreçte işte umut bize yeniden düştüğümüz yerden kalkıp yola devam edebilme gücünü, cesaretini, o motivasyonu oluşturan bir duygu ve düşünce. Yani umudun çok temel yani bir ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Temel bir duygu, insanın yaratılışındaki çok temel bir duygu. Umut olmadığı sürece o sabrı ve istikrarı, cesareti gösterebilmemizin zor olduğunu düşünüyorum. Buna ihti- çok ihtiyacımız olan temel duygulardan birisi aslında umut.
Abla ben burada itiraz ediyorum. Bence umut işkenceyi uzatır.
Nietzsche seni. <laughs> <laughs> Yani e, Nietzsche evet öyle söylemiş e, ama biraz karamsar bakmış bence umuda. E, umut bizim temel motivasyonumuz ve Doktor Frankl'ın e, dediği gibi, biliyorsunuz bin dokuz yüz, yani hikayesini biliyor musunuz bilmiyorum ama bin dokuz yüz kırk ikide bu e, toplama kamplarında ailesiyle beraber yıllarca bulunan bir e, psikiyatri hekimi Doktor Frankl ve oradan yıllar sonra kurtulabilen tek kişi. Yani te, özür dilerim, tek kişi değil, bir, yani çok az kişiden bir tanesi. Ve o süreçte logoterapi diye bir e, terapi e, teorisyeni aynı zamanda. E, umudu e, çok e, yine o da temel bir duygu olarak e, adlandırıyor. Ve insanın e, yaşamına devam edebilmesi için e, bir anlam arayışına ve umut arayışına ihtiyacı olduğunu söylüyor. Yani ve bunu insanın insan için ayırt edici bir özellik olarak vurguluyor. Hani umudun olmadığı yerde insan e, var olmakla yok olmak arasında bir sürüklenişte aslında. Yani böyle de tanımlıyor ve e, yine e, şunu söylüyor. Yani birçok günümüzdeki birçok psikolojik problemlerin arkasında umutsuzluk duygusu var diyor. Yani bunu zaten hani kliniğimizde de gözlemliyoruz e, bizzat.
Bir şey.
Benim burada yine itirazım var. Umut tercih midir Rabia abla?
Şimdi umut kesinlikle aslında e, yani tercih olduğunu görüyoruz ama aslında tercih değil. Yani olması gereken bir motivasyon kaynağı.
Ama öğrenilebilen bir şey, geliştirilebilen bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Çünkü e, hayat sürecinde ilerlerken aslında bu hem e, iş hayatımız olsun, öğrenme hayatımız olsun, ikili ilişkilerimiz, ya iletişimden aslında hayatımızın her safhasında sıkıntılı giden bir şeyin bir an yine düzelebileceği ve onun belli bir yere, iyi ve güzel olan yere ulaşabileceğini düşünmemiz lazım. Peki bu kuru kuru bir düşünüş mü? Tabii ki değil. İnsan umut ettiği zaman aslında o hedefe neyse ona zoomlanıyor ve onunla ilgili de ne yapıyor?
Evet.
Bu sefer strateji oluşturmaya başlıyor. Aslında umut dediğimiz şey sadece hayal kurmak, sadece onun var olması için e, insanoğlunun bir düşünüşü, bekleyişi değil, bir mücadele ve çaba olarak da ben onu
Aslında o
O zaman bende bir sorun
adlandırıyorum.
sadece iyimserlik oluyor.
var.
O sadece
Yine itiraz ediyorum. Konuşturmayacağım sizleri. Bende bir sorun var o zaman. Yani umut ediyorum, mücadele ediyorum ama onun karşılığında bir şey alamıyorum. O zaman sorun bende mi?
Şimdi umudu hayatımıza geçirmek için e, aslında Rabia'nın dediği gibi çok doğru bir şey. Hani umut pasif bir duygu değil, yani pasif bir düşünce de değil. E, Sinder'in e, bu konuda ciddi bir teorisi vardır. E, umut için bir amaç, yani ulaşılması istenilen bir amaç, hedeflenen şey e, ona e, belirledikten sonra insanoğlu e, onun için e, aktif bir süreç yaşıyor aslında. Onunla ilgili planlamalar yapıyor, e, yapabileceğine olan inançla dönüştüren bir eyleme geçmesi gerekiyor. Yani bu süreçte ve bunu hiç vazgeçmemesi, e, istikrarlı olması gerekiyor bu süreçte.
O zaman benim hayatım biliyorsun, ben umutsuz bir vaka mıyım?
Umutsuz vakasın diyorum ben de. Çünkü hayat böyle bir süreç. Yani ne yapalım? O zaman seçeneğini sen umutsuzluk için eline alıyorsan evet umutsuz vakasın. Fakat artık yolun bir yerinde bir kendimize dönüp e, gerçekten ya var olan iyiliği bulup iyiye doğruya neyse bizim için çabalayıp oraya gitmek var. Ya da maalesef umudumuzu ve onunla birlikte bütün enerjimizi ve yapacaklarımızı
Ama abla, ünlü Türk düşünürü İbrahim Tatlıses abimiz ne demiş? Dertler derya olmuş.
Ama umut her zaman vardır. Ben ona inanıyorum. Doğada bile bunun örnekleri var. Doğada bile canlılar hani umuda, umuda ulaş bulmak için, varlığını devam ettirebilmek için umut ve gayret çabaları vardır. Hani hani karların içinden kardelenlerin boynunu uzatmasını, bahar cıvıltısını duyar duymaz hemen gelinciklerin açmaya durmasını düşünebiliriz. Daha pek çok pek çok örnekleri var.
yani
Bir de umudu hayatımıza geçirmek için e, bence hem bilişsel programlamayı e, gündemimize alıp olumlamamız gerekiyor, hem de davranışsal olarak
Nasıl bilinçsel programlayacağım?
ortaya koymak gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey, yani şöyle olduğunu düşünüyorum. Bazı kişiler umut etmekten çekin, umut etmekle ilgili çekinceleri oluyor. Yani onunla ilgili performanslarını kullan, kullanamadan frenliyorlar kendilerini. Bunda da bazı kaygılı kaygıları ve korkuları olabiliyor. Yani ya elimden gelen her şeyi yaptığım halde işte umut ettiğime ulaşamazsam, üzülürsem inancı veya da baştan kabul etmek.
yanlış
Yani ben bunu zaten yapamam düşüncesiyle kabul etmek gibi olumsuz bilişler, bilişsel program bunun önündeki engellerden bir tanesi bence.
bir de toplum olarak ya, yanlış öğrenmiş e, olduğumuz durumlar da var Yasemin. Mesela şöyle bir söylem çok sen de duymuşsundur, ben de duydum. Aman bir şeyi çok istemeyeyim, olmayacak nasıl olsa.
Çünkü çok istersem ve olmazsa ben üzülürüm. Nasıl olsa hani bu maalesef arabesk bir toplum olarak aslında Doğu kültüründe bunu çok görüyoruz. Yani biraz daha psikolojik olarak kendimizi aslında hani var olan şeye ulaşmadığımızda üzülmeme adına aslında ona yönlenmeme gibi bir durum da söz konusu. Bunu gençlerde de maalesef ben çok gözlemliyorum şu an. O yüzden bu ne yapıyor o zaman? Umudun kırılmasına da sebep olabiliyor. Çok güzel bir e, Fransız.
O zaman bana umutla ilgili bir akıl fikir verin ya. Bırakın şimdi.
Şimdi umudu bence hayatımıza koyabilmek için, biraz daha bilişsel e, programı olumlayabilmek için e, kullandığımız kelimelere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Peygamber Efendimiz de diyor ya, söz sihirdir. Yani gerçekten e, o e, düşünceler e, duygularımızı, duygularımızın neticesinde de davranışlarımız ortaya çıkıyor. E, ve e, bu program eğer olumsuzsa olumsuz bir kısır döngüye dönüşüyor. Yani bu konuda bence dikkatli olmamız gerekiyor. E, bir başka e, aklıma gelen şey şu anda, yani böyle umutsuz bakan, hayata umutsuz bakan, kendi negatif e, girdaplarına e, çeken, diğer etrafındaki insanları da çeken kişilerle biraz mesafeyi korumak veya izin vermemek gerekiyor aslında. O olumsuz bakış açısının içine düşmeye, dahil olmaya izin vermemek gerekiyor. Çünkü bu enerji kaçağıdır yani bir enerji kaybı olur bizde. Bir de yine Doktor Frankl'ın dediği gibi aslında hayat her zaman mutluluktan ibaret değil. Yani acı da, üzüntü de hayatın bir gerçeği. Acı olduğu zaman onu da hedeflerimize yönelik var olma çabası gösterirken, var olma gayreti içindeyken, o tekamülat olma süreci ve gayretindeyken acıyı da bir basamak olarak kullanabilmek aslında. Ee, bir umut deneyi e, var e, Profesör Kurt'un bin dokuz yüz ellili yıllarda sanıyorum. Ee, bir deney yapıyor. Şimdi bir grup fareyi alıyorlar. Ee, çıkamayacakları boyda bir kovalara su doldurarak suya bırakıyorlar. Bir süre sonra fareler hepsi on beş dakika içinde batıyor, ölüyorlar. Sonra başka bir şekilde devam etmek istiyorlar. Başka bir deney yapıyorlar, başka bir uygulama. İlk önce fareleri bir çıkardıktan sonra kafeslerinden başka bir kutuya koyuyorlar. Ondan sonra kovaya koyuyorlar. Sonra tam böyle batacakları zaman alıyorlar fareleri, e, dinlendiriyorlar biraz. Bir süre sonra tekrar suya koyuyorlar. Sonra birkaç kere bunu tekrarlıyorlar ve sonucunda görüyorlar ki e, bu çeşit bir uygulama yapılan e, fareler bu deneyde altmış saatin üstünde direnç gösteriyorlar batmadan.
Yani umudun e, burada işte ne kadar e, çaba ve e, direncimizi kuvvetlendireceğine olan e, bir inanç, bir sonuca ulaşıyorlar burada.
O zaman aklıma Cenab-ı Şahabettin'in bir sözü geldi. En geveze kuş ümittir, kalbimizde hiç susmasın. Rabia abla.
Susmadan konuşur, evet. O işte der ki mesela e, umudunu kaybeden kaybedecek hiçbir şey kalmamıştır der.
Evet Rabia abla son.
Umudunu kaybedenin.
Evet, evet, güzel bir o Fransız atasözü. Evet, sağlığımızı kaybetmişsek çok önemli bir şeyimizi kaybetmişiz. Onurumuzu kaybetmişsek o da daha önemli bir şeyimizi kaybetmişiz demektir. Ama umudumuzu kaybetmişsek her şeyimizi kaybetmişiz.
Hani Mevlana da der ya hani e, güçlükle beraber bir kolaylık vardır. İşte hiçbir şey vaktinden evvel e, olmaz. E, hiçbir çiçek vaktinden önce açmaz. Hiçbir güneş vaktinden evvel doğmaz. E, umut bir e, bahar mevsimi gibidir. İçine kar da yağabilir, fırtına da kopabilir ama çiçekler hep açmaya devam eder. Yani gönlümüzdeki e, bahçenin umut çiçeklerini beslememiz gerektiğini düşünüyorum. Gübreleyerek, sulayarak, güneşiyle, sevgiyle e, onları beslemek gerektiğini düşünüyorum. E, gönlümüzdeki e, umut çiçekleri hep diri ve canlı kalsın. Umutla ve muhabbetle kalalım inşallah.